Burada yerimizde oturuyorduk, iş yerimizde.
Aha.
Zaten bir gürültü geldi. Hemen arkamı döndüm. Tek gördüğüm bir kamyon yan yatarak gidiyordu. Araba ters döndü. Hemen gittim, koşarak çıktım. Arkadaşı çıkardım, sakinleştirdim. Zaten iki tarafında olayın heyecanıyla şeydi böyle birbirine agresif gelmeye çalıştırdı. Sakinleştirdik, şok halindeydiler. Kamyon hızlı bir şekilde geliyordu burada. İşte tabii burada çöp kutuları falan var. Burada da sokak aralarında falan dikkatsiz var. Herhalde telefonla falan oynuyordu gibi diye düşünüyorum.
Evet, bayağı hızlıydı herhalde çünkü dönerlerin.
Evet, bayağı bir hızlıydı. Zaten videoları da göreceksiniz. Sivilleri ezebilirdi.
Yani biri de son anda kurtulmuş herhalde orada.
Tabii yani biri değil birden fazla insan aslında yaklaşık bir 10-15 tane sivil insan gidiyordu ki bir de okul saati olduğu için öğrencileri gidiyor okula.
Evet.
Bu yüzden dolayı kalabalıktı burası. Buraya tek ricamız buraya hız kesiciler koymaları, bir de şu çöp kutuları böyle köşe başlarına değil de daha merkezi yerlere koymaları ricamdır.
Ondan dolayı herhalde araçlar göremiyor dönerken.
Tabii tabii kesinlikle göremiyordu.